Evet arkadaşlar. beş dakika serisinin ikinci videosuyla videosuyla karşınızdayım. beş dakika serisinin ikinci videosu. Üçüncü. Birincisi iki nokta otuz sekiz olduğu için ikinci diyorum. Evet. Yani. Arkadaşlar en son bir o yapma yoluna gidiyorduk. Ee, yeşil gelişmişi alacaktık. bir nokta iki en param olmuştu. iki nokta bir lazımdı oraya. Parayı ters çevirsek oluyor. Ama <laughs> öyle olmuyor işte. Kasmamız lazım. Arkadaşlar bu arada ben Robux'suz gelişme yöntemini gösteriyorum. Robux'suz çünkü çok çabuk bitiyor. Robux'suz daha şey yani. Eğlenceli. Ama uzun. Uzun olduğu için şey ama yani. Ha, bir nokta bir olmuş bu arada. Satalım. iki nokta dört n. Evet. Bunu alabiliriz. Mavi gelişmiş on n istiyor. Dur bakayım en sonu kaç istiyor? Mor efsane. S D ne oğlum? Öyle bir sayı bilmiyorum ben. Ee, bu ne kadar istiyor da? Pardon pardon. Mavi gelişmiş. on n. Onu da yaparız ya. Önce bunu alalım da. Ee, şimdi arkadaşlar. Hani <laughs> bir dakika. Ee, pardon ikiye geçemiyorum. Ya şey direkt e, on K diyor burada. otuz iki nokta dört. Evet bunu alalım. E, ama bu da fulluyor. Dur ya. Unuttum. altmış beş. Bayağı bir e, yani şey aldım. Pardon D N A. Ya ya sürekli ikiye geçiyorum, alışmışım. üç K az. otuz. Hı hı. yüz doksan beş alalım. yüz dokuz, yüz kırk iki de fulluyor kardeşim. Bana daha düzgün bir şey. Teşekkür ederim. Hmm. Şimdi mor kediyi alalım. Ama bunu da fulluyor. Ya. Ya. Çıldıracağım. Yeter. Buranın sonu ne kadar? beş yüz doksan T miydi? Evet. Ee, milyar milyar. Bizim milyarımız var. O yüzden bunu alamıyoruz. Bunu da alamıyoruz. Bunu alıyoruz. Bunu bu fulle... Nasıl fulluyor lan? <laughs> Nasıl fulledi? Ben fullemiyor diye biliyordum. Herhalde rank atladığımız için fulledi. Aynen. Bunu da fullemezsin artık değil mi? Yani. Ama o yemek aldığımızda fullleyecek maalesef. dört değil üç.
Seni on T miydin sen? Seni alalım. Bekle. Bekle. otuz ikide. Hadi gel bakalım. <laughs> Hardallı sosisli. Ee, şimdi fuller misin? Fulluyorum. Ey Allah'ım ya. Dur. Ee, heh, iki nokta bir oldu. Güzel. D N A lazım bana. üç. Aynen üç üç. Bu ne kadar? beş. Boş ver. Bir Q'de. Nasıl fulluyorsun ya? Nasıl fulluyorsun? Ha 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 ha. Yani bir Q'deyi nasıl fulluyorsun? Ya, yemek lazım bana. Pardon. Şey. Yemek değil. Bundan alacağım. Ah, bunda fulleme yani. Dur. Yemek alınca fuller ama. Fullemez de. Fullemek çok fazla çünkü. Ee, sen sen ne kadarsın? Ee, seni alalım. Ha, fullemeyen bir şey sonunda ya. Oh, çok teşekkür ederim. Ama burada fulleyecek. Ama ya. <laughs> Bu X mi? Yuh. A, D N A almam gerek. Hadi bıktım bu D N A'dan ya. üç nokta üç S X sonunda. Q D buralar. Ben üç yüz on yedi Q N. Herhalde şuydu. Oha, S P mi bunlar? Aa, benim az param varmış lan.